Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben karşınızda Ahmet Alp. Bugün sizlere Ramazan Bayramı'na özel düzenlediğimiz çekilişin sonucunu sizlere açıklamak için buradayız. Arkadaşlar sizlere 24 Mart tarihinde Instagram kanalımızda bir post yayınladık. Bu postumuzda sizlere dedik ki sizlere iki kazanan arkadaşlar, iki şanslı arkadaşlar daha doğrusu birer adet gaming kulaklık hediye edeceğimizi söyledik. Ve şartları da çok basit tuttuk aslında. YouTube kanalımıza abone olup zilleri tüm yapmak, bu postun altına 3 kişiyi etiketlemek ve YouTube'da paylaştığımız son 5 videoya girip beğeni ve yorum yapmaktı. Umarım burada katılan bütün arkadaşlar bu 3 koşulu da yerine getirmiştir. Çünkü 3 koşulu yerine getirmeyen arkadaşlar olursa kazansa bile yedek talihliye hediye edilecektir kulaklık. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hemen şuradan postumuzun linkini alıp çekiliş sitemize yapıştırıyoruz. Göster tıklıyoruz. Buradan asil sayısını 2 yapıyorum. Yedek sayısını 2 yapıyorum. Aynı yorum bir defa sayılsın. Katılım bir defa katılsın. En az 3 etiket olacak arkadaşlar. Ve evet, en az 3 etiket olacak ve çekilişi hazırlıyoruz. 26 tane yorum çekildi. Şimdi otomatik seçi tıkladığım anda kazanan arkadaşların isimleri belli olacak. Şimdiden kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Umarım bu kulaklıklar gerçekten ihtiyacı olan bir kardeşlerimize çıkar. Umarım gönül rahatlığıyla kullanırlar ve mutlu mutlu kullanırlar. Hemen şuradan otomatik seçe tıklıyorum. 10'dan geriye sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve otomatik seçe tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi kendisi bize tek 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 seçip birinci kazanan talihlimiz Emirhan Müjde. İkinci kazanan talihlimiz Süleyman CR7. Birinci yedek talihlimiz Ahmet TKHR. Ve ikinci yedek talihlimiz Alperen Karayel. Alperen'i tanıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Eğer birinci asil tarihli ve ikinci asil tarihli arkadaşlar içerisinde bu video paylaşıldıktan sonra beğeni ve yorum yapan olursa yedek tarihli arkadaşlara devredilecek kulaklıkları.
İnşallah bu video yayınlanmadan önce beğenip yorum yapıp ve kanala abone olmuşsunuzdur diye ümit ediyorum arkadaşlar. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Umarım güzel günlerde kullanırsınız. Umarım mutlu günlerde kullanırsınız. Kazanan arkadaşları tekrardan tebrik ediyorum. Hepinize iyi bayramlar geçirmenizi diliyorum. Hayırlı akşamlar. Seviliyorsunuz.